Az önce de belirttiğimiz gibi günün en önemli başlığı tabii İsrail-İran gerilimi. Amerika Birleşik Devletleri İran'a saldıracak mı? Bu konuyla ilgili yeni açıklamalar var. Detaylarını alacağız şimdi. Ekotürk A B D temsilcisi Anıl Sural'a dönüyoruz. Washington'a. Anıl merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar Özlem Zengin.
Çok teşekkürler. Amerikan yönetimi İran'la müzakerelerin yeniden başlama ihtimaline işaret etti. Yüksek bir ihtimal olduğunu bunun e, ifade etti. Bu da, bu da piyasalara olumlu olarak yansıdı aslında, az önce rakamları aktardık. Trump'ın Tahran'la ilgili nihai kararını önümüzdeki iki hafta içinde e, vereceği noktasında e, bilgiler e, var. Ama müzakere seçeneği de güçlü bir seçenek denmesi moralleri yükseltti. E, nedir son durum bu açıklamanın detaylarında e, senin dikkatini çeken hususlar neler oldu?
Özlem Zengin yakından takip ediliyor. Tüm dünyanın gözü kulağı Başkent Washington'da, Beyaz Saray'da Trump ne diyecek? A B D İran'a saldıracak mı? İsrail'le birlikte hareket edip müdahil olacak mı? Baktığımız zaman açıklamalara oldukça yakındı. Her an bu saldırı gerçekleştirilebilirdi. Amerikalı bakanlar, Pentagon'da üst düzey komutanlar hepsi Beyaz Saray'daydı. Ama e, yirmi dört saat daha üzerinden geçmeden bizim de dün takip ettiğimiz Beyaz Saray'da Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt tarafından düzenlenen basın toplantısında e, sözcü Karoline Leavitt şunu söyledi. Direkt olarak başkandan e, sizlere aktaracağım, az önce görüştüm, iki nokta üst üste diyerek dedi ki e, Başkan Trump İran'la ilgili kararını iki hafta içerisinde verecek. İran'a saldırıyla ilgili e, müzakerelerin gerçekleştirilme oranı yüksek. Bundan dolayı saldırı yapmaya da yapmama kararını iki hafta içerisinde açıklayacak. Şimdi bu direkt olarak kendisinden aldığı, yorum yapmadan aktardığı, verdiği, biz gazetecilere ulaştırdığı bir konuydu. Basın toplantısında yoğun bir kalabalık vardı. Sadece Amerika'dan değil, bizim gibi dünyanın farklı yerlerinden bunu takip eden meslektaşlarımız vardı. Şimdi Trump'a baktığımız zaman Amerikan medyası bir kısmı tiye alıyor. İki haftayı. Neden iki haftayı tiye alıyor? Çünkü Donald Trump daha önce de çok önemli benzer konularda hem Amerika içerisinde hem uluslararası konularda e, tıkandığı zaman iki hafta işaret ediyor. Yani diyor ki iki hafta sonra ya da iki hafta içerisinde bunun kararını vereceğiz. Genel olarak baktığımızda iki hafta içerisinde ya konu unutuluyor ya da daha sakin olarak devam ediyor. Şimdi İran konusunda da bu iki haftada neler olacak göreceğiz. Kimileri hafta sonu saldıracağını Amerikan medyası iddia ediyor. Ama e, dünkü tabloya baktığımız zaman ki en önemli ve şu an son açıklama o. Çünkü Donald Trump'ın e, bugün bir açıklaması e, olabilir ama e, kendisinin e, helikoptere Marine One'a geçerken açıklaması olabilir. Bu da dört beş saat içerisinde gerçekleşecek. Kendisi e, bu arada belirtelim Özlem, hafta sonu New Jersey'ye kendisine ait e, otele, golf kulübüne gidecek. E, bu akşam kendisini destekleyenlerle bir yemek yiyecek, bir araya gelecek. Hafta sonunda golf de oynayabilir. Yani Donald Trump bir yandan bütün dünyanın gözlerini Washington'a, Amerika Birleşik Devletleri'ne çekerken kendisi New Jersey'ye hareket edecek. Kendisine ait golf kulübünde New York'un karşı eyaletinde olacak. Ve diğer bir önemli açıklama şunu söyledi e, Karoline Leavitt. Bence başkan her zaman önceliğinin diplomasi olduğunu ortaya koydu. Ama şunu bilin ki gerekirse güç kullanmaktan asla çekinmez. İran'da, dünyada şunu bilmeli. Amerika Birleşik Ordusu dünyanın en güçlü ve ölümcül savaş gücüdür. Ve bu bizim gezegendeki hiçbir ülkenin sahip olmadığı kapasitelere sahip olduğunu bilmelidir şeklinde bir açıklama yaptı. Ama bakarsak dünkü tabloya daha yumuşak, daha sakin ve sanki müzakerelerle birlikte ilerleyeceğinin sinyalini verdi Beyaz Saray Sözcüsü. Onun dışında genel olarak Amerikan ordusunun güçlü olduğunu, A B D'nin savaştan çekinmediğini, her an saldırabileceğini ama burada önemli olan diplomasiyle, müzakerelerle bunu çözebilecek miyiz? Bu önemli. Orta Doğu'da ateş zaten genelde yüksek oluyor ama Başkan Trump bunu düşürmek istiyor. Daha önce nasıl Filistin konusunda açıklamaları vardı. E, tabii ki bir çözüme ulaşılmadı ama yeniden istediği bu olduğu şeklinde bir açıklama yaptı. Özlem Zengin, şunu da belirtelim. Donald Trump'ın her zaman belirttiği, e, bizlere burada Beyaz Saray'da açıkladığı bir konu var. Kendisi diyor ki ben Nobel Barış Ödülünü e, alacağım. Bana beni e, istiyorlar almamı ve e, aday gösteriyorlar. Ben bunu duyuyorum. E, bununla ilgili olarak da şunu söyleyelim. Nobel Barış Ödülü almak isteyen birisi e, İran'a saldırmaması gerekiyor. E, ilk göreve başladığında Barack Obama daha e, ilk zamanlarında almıştı. E, yaklaşık üç dört ay sonra almıştı. Donald Trump ise alır mı? E, daha önce kendisi Ukrayna, Rusya ile ilgili, Filistin, İsrail ile ilgili müzakereleri, barışı bir an önce çözülmesi gerektiğini söyledi. Bunlar da şu ana kadar pek de başarılı olamadı ama tansiyon da yükselmedi. Şimdi de İsrail-İran konusunda bir çaba gösterirse, barış imzalarsa, ki şu an biz yayında devam ederken karşılıklı füzeler atılıyor, saldırılar gerçekleştiriliyor.
E, buna rağmen e, bu barışı gerçekleştirirse bu oldukça önemli olacak ve Donald Trump e, en azından bir adım daha yakın olacak ama saldırırsa, Amerika Birleşik Devletleri müdahale olursa e, bu konuda e, oldukça zor e, bir durumda olacak. E, sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, dünyada bu yakından takip ediliyor. Amerikalılara da soruyorlar Özlem. Amerikalıların da yüzde altmıştan fazlası İran'la savaş istemiyor. İran'la bir an önce barış gerçekleşmesini Amerika Birleşik Devletleri'nin yüzde altmışı istiyor Özlem.
Evet, bu konuyla ilgili e, önemli açıklamaları takip etmeye devam ediyor olacağız. Dediğimiz gibi gündemin en önemli e, maddesi bu konu, İsrail-İran e, çatışmasının bir an evvel e, sona ermesi piyasalar açısından da son derece önemli. Özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bu çatışmaya müdahil olmaması. Bir başka önemli başlıkla devam edelim. E, ara ara konuşuyoruz seninle. E, maalesef o da e, bir nihayete kavuşmayan bir başlık. TikTok meselesi. A B D Başkanı Donald Trump TikTok'un Amerikalı firmaya satılması için verilen süreyi doksan gün daha uzatmış. Benzer bir karar e, dört Nisan'da verilmişti. Yani ikinci defa uzatılmış oldu. Neden uzatıldı tekrar? Bu TikTok sorunu e, nasıl çözülecek gibi görünüyor? Çözülebilecek mi?
Özlem, aslında e, önceki Joe Biden demokratlara göre e, nedense daha kolay çözüme ulaşacağı benziyor. Aslında demokratlar e, daha uluslararası firmalara e, genel olarak daha açıklar ve daha açıkları da var. E, Donald Trump'ın daha sert bir tepkisini bekliyordu e, Amerikalılar. Ama e, Donald Trump sosyal medyayı seviyor. Sadece sosyal medyayı sevmesi değil, aynı zamanda da e, Donald Trump bir an önce e, çözüm olması gerektiğine inanıyor. Çünkü e, Amerika'da e, ticaretle uğraşan e, firmaların ister sosyal medya olsun ister başka platformlarda kesinlikle inandığı konu şu. E, diyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nde yatırımı olsun, varlıklarının satılması için on dokuz Haziran'a kadar e, verdiği e, süreyi önemli bir ilerleme kaydedilmemesinden dolayı doksan gün uzatıldığını söyledi. doksan günlük bu erteleme A B D yönetimine tarife anlaşmanın tamamlanması için zaman tanıyacak ve kullanıcı verilerinin güvende olduğundan emin olmasını sağlayacak. Trump Ocak ayında yürürlüğe girmesi beklenen, biliyorsun, TikTok'a yönelik kongre tarafından zorunlu kılınan yasağın uygulanmasını daha önce iki kez ertelemişti. Aslında Beyaz Saray'ı da aşan bir e, durum bu. E, daha önce e, Donald Trump'tan önce Biden buna uyacaktı. Kongre bunu daha çok istiyor. Donald Trump'a kalsa belki Çinli firma devam edebilir e, ya da Amerikalılaşması için bir an önce e, bunun e, Yasalaştırır. Başkan Donald Trump TikTok'u çalışır durumda tutmak için bu hafta ek bir kararname daha imzalayacak dedi basın sözcüsü Karoline Leavitt. Yani alınan bu kararla ilgili A B D ile Çin arasında sürtüşmenin kaynağı olarak popüler uygulamaya e, yeniden bir ek süre tanındı. Şimdi Özlem, baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin nüfusu üç yüz otuz üç yüz kırk milyon. TikTok'u kullanan yüz altmış milyon kullanıcı var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Yani iki kişiden biri e, TikTok'u Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanıyor. Önemli bir sayı. Biz de e, Başkent Washington'da sokakta yürürken e, görüyoruz insanları bunları kullanıyor, videolar çekiyor. Yoğun bir şekilde kullanılıyor. E, bir yandan e, A B D yönetimi Kongre bunun tehlikeli olduğunu, e, sadece e, on sekiz yaş üstü değil on sekiz yaş altı da çok fazla e, bireyin, e, çocukların kullandığını söylüyor ve bunun kontrol edilmesi gerektiğini. Diğer yandan ise Çin menşeli olduğu için e, büyük bir parayı Çin kazanıyor e, ve e, bu dataların e, Çin'e aktarılması sağlanıyor. Bundan dolayı bir an önce karar verme, verilmesi gerekiyor. Trump nasıl iki hafta e, İran'ı erteledi? Bu konuyu da doksan gün daha erteledi. Bakalım doksan gün içerisinde e, çözüm gelecek mi? Kendisinin bu sosyal medya ile ilgili de yakından danıştığı isim Elon Musk da TikTok'u hatta alacak mı? Bu tartışmalar vardı. Trump onunla da bu konuyu konuşuyordu. Şimdi Elon Musk yok. Bakalım e, Donald Trump e, hangi kurmaylarıyla bunu tartışacak? Ama kesinlikle hafta sonu gündeminde e, bu olmayacak. Çünkü hafta sonu bir e, tatil arası verecek ve New York yakınlarına, New Jersey'ye gidecek. Tabii ki Donald Trump tatilde de çalışan birisi. Bakalım saatler içerisinde e, helikoptere e, Marine One'a geçerken Air Force'dan önce açıklamalar yapacak. Onu bekliyor olacağız Özlem.
Evet, süremiz daraldı. Bir konum daha var sana sormak istediğim Anıl. Amerika'da Donald Trump yönetiminin göçmenlere yönelik sınır dışı politikaları, gözaltı uygulamaları, bunlar hız kesmeden devam ediyor. Yabancı öğrencilerin ülkeden gönderilmesi, Meksika sınırının neredeyse tamamen kapatılması ve göçmenlerin yasal statülerinin ellerinden alınması gibi e, politikalar dediğim gibi sınır kesmeden devam ediyor, hız kesmeden devam ediyor. E, nedir son durum bu uygulamalarla ilgili? E, ne kadar insan sınırı dışı edildi Amerika'dan bu uygulamalar çerçevesinde? Devamı gelecek mi bunun?
Özlem Zengin, önceki döneme baktığımız zaman sadece Meksika'dan e, kaçak olarak on iki milyon kişi. Düşünün, Biden döneminde on iki milyon Meksika sınırından kaçak girmiş. Şimdi her gün e, hedefler Amerika Birleşik Devletleri'nin bin kişi. Görev başladığından beri binden fazla yapılmaya çalışıyor ama e, her gün bin kişi edilse bile e, bir yılda ortalama üç yüz dört yüz bin kişi e, olabilecek. Yani dört yıl boyunca bir milyonu biraz geçecek. on iki milyon kaçak girmiş. on iki milyon neresi? bir milyon neresi? O yüzden e, bir yandan Donald Trump yönetimi hız kesmeden e, sınır dışı işlemlerine devam ediyor. Öğrencileri almıyor ve e, operasyonlar I C E'ın her yerde devam ediyor. Yani sokaklarda Amerika Birleşik Devletleri'ne kimlikler sorulmazken şimdi bunlar stadyumlarda dahi sorulacak hale geldi. Hatta Los Angeles'ta e, şu an bir tartışma var. E, zaten yoğun bir şekilde protestolar devam ediyor da diğer tartışma Los Angeles'ta beyzbol, futbol çeşitli, çeşitli müza-, müsabakalarda e, yapılırken artık kimlik kontrolü, kaçaklar sınır dışı maçlardan edilecek diye. Ama bu stadyum sahipleri, kulüpler, özel firmalar onlar kesinlikle izin vermediklerini söyledi. I C E de buna yanıt verdi. Biz böyle bir girişimde bulunmadık diye. Böyle bir kafa karışıklığı var ama nerede olursa olsun bu sınır dışı e-, e-, eylemleri devam ediyor. Bir yandan Donald Trump, e, bu çalışanların bir kısmı, Amerikalılar, çiftçiler bulamıyor, e, restoran, otel çalışanları, e, bunlara daha dikkat edeceğiz dedi. Ama daha, e, yakından takip ettiğimiz Beyaz Saray söz, sözcüsü suç işleyen kim varsa, nerede çalışırsa çalışsın, e, hemen, e, sınır dışı işlemleri gerçekleştiriliyor ve sınır dışı ediliyor. E, şu an göçmen mahkemeleri, e, I C E polisleri tarafından yakından takip ediliyor ve sınır dışı işlemleri gerçekleşiyor. Biz de yakından takip ediyoruz. Bir yandan protestolar devam ederken, e, bu dört yıl boyunca, e, sınır dışı işlemleri devam edeceğe benziyor Özlem. Aynı zamanda da mesela, e, buraya iltica ile gelen, kaçak yolla gelenler, işlemleri devam edenlerin de işlemleri durduruldu. E, devam etmiyor, ilerlemiyor. Hatta green card alacaklar, engelleniyor green card, e, prosesi, işlemleri devam etmiyor. Bundan dolayı bir yandan sınır dışı devam ederken diğer yandan A B D içerisinde, e, yakından takip edilerek, e, kaçaklara, e, engel koyularak, e, ya green card veriliyor, verilmiyor ya çalışma izni verilmiyor. O yüzden çok katı bir politika uyguluyor ve sınır dışı işlemleri hız kesmeden devam ediyor Özlem.
Anıl Sural, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Görüşmek dileğiyle tekrar. İyi hafta sonları sana da.
İyi hafta sonları, teşekkürler Özlem.
Stüdyo Amerika'yı noktalıyoruz sayın seyirciler. Saat